Üçüncü cilt, 153. üçüncü mektup. Ezelde takdir edilmiş olan şey, elbet vakı olacaktır. Ra'd suresinin kırkıncı ayetinde mealen, her vakt için bir hüküm vardır, buyuruldu. Hak Teâlâ'yı aramaya devam ediniz. Kokusunu duyduğunuz yere koşunuz. Fırsat günleri ganimettir. Dünyaya iki kere gelmek yoktur. Yolumuzun esası sohbettir. Yanındaki ile uzaktaki müsavi olur mu? Veysel Karani Resulullah'ı göremediği için hiçbir sahabinin derecesine ulaşamadı. Bütün tariklerde yakında olan ile uzakta olan müsavi değil ise de bizim yolumuzun esası sohbettir. Beraber olmaktır. Aklı başında olan talip üstadına olan muhabbeti miktarınca onun kalbinden saçılıp kendisine gelen feyzlerden ve bereketlerden uzaktayken de alır. Manevi bağı, muhabbeti sebebiyle uzaktan gelen feyzlerden alırsa da marifete ve vidayet derecelerine kavuşmak için sohbet şarttır. Allahü Teala büyüklerin kalplerinden yayılan feyzlerden almamızı nasip eder. Rasulullah'tan gelen din bilgileri ikiye ayrılır. Beden bilgileri ve kalp bilgileri beden bilgilerine ahkamı ı İslamiye denir. Bu bilgiler, kelam, fıkıh ve ahlak kitaplarından öğrenilir. Kalp bilgilerine marifet ve feyz denir. Marifet, feyz, insanın kalbine evliyanın kalplerinden akar. Geçti gençlik, tatlı bir rüya gibi. Ey çeşmim zar! Beni mecnun etti girye meskenim olsun mezar.